Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, Yasin-i Şerif'in 4. sayfasının İrab tahlilini yaptık. Sarf ve nahiv yönünden kelimeleri, cümleleri inceledik. Şimdi hızlıca bir tecvid çözümüne bakalım. Evet. Ve ayetün derken a nedir? Metti tabiidir. Hemzeyi çeken harfi metten mukadder elif olup sebebi metten bir şey yoktur. Bir elif miktarı met vaciptir. Ayetülle derken idgam bila gunnedir. Tenvin idgam bila gunne harflerinden, ler harflerinden lama uğramıştır. Hüm e derken mimin üç halinden izhardır. Mim sakin, mim ve b'nin dışındaki bir harfe yani hemzeye uğramıştır. Açık okunur. Enna idgam misleyn mal gunnedir. Nunu sakin yine kendi misli olan nuna uğramıştır. Na metti tabidir. Nunu çeken harfi metten elif olup sebep metten bir şey yoktur. Bir elif miktarı met olunur. Hamel na na metti tabidir. Anlatılımı aynı şekilde tekrar açılımını yapmayalım. Zürriyetehüm fi. Hüm fi mimin üç halinden izhardır. Mim sakin mim ve b'nin dışındaki bir harfe yani f'ye uğramıştır. Fil fü derken izhar gameriyedir. İzharı gameriyedir. Lam-ı tarif izhar-ı gameriye harflerinden f'ye uğramıştır. Evet, elif lamın lamı okunur. Evet, fülkil me derken yine izharı kameriyedir. Lam-ı tarif izhar-ı kameriye harflerinden mime uğramıştır. Meşhun meddi arızdır. Ha'yı çeken harfi metten vav olup sebebi metten nunun sükunu arız vaki olmuştur. Sonu esre olduğu için dört vecih caizdir. Tul, tevessüt, kasır, bir de ravm. Halak na derken na meddi tabidir. Lehüm min, mimin üç halinden hem idgam misleyn ve hem idgam meal gunnedir. Evet, mim mi derken idgam meal gunnedir. Nun sakin idgam meal gunne harflerinden, yemnu harflerinden mime uğramıştır. Hey derken meddi tabidir. Hey çeken harfi metten mukadder y vardır. Sebep metten bir şey yoktur. Bir elif miktarı met olunur. Ma meddi tabidir. Yer derken ra kalın okunur. Çünkü öncesindeki harfin üstünü vardır. Ra'nın makabli meftuhtur. Kalın okunur. Yerke büğün derken meddi arızdır. B'yi çeken harfi metten vav olup sebep metten nunun sükunu arız vaki olmuştur. Meddi arızdır. Sonu fetalı olduğu için dört vecih caizdir. Tul, tevessüt, kasır. Ve inne derken idgam misleyn, yani hem idgam misleyn ve hem idgam maal gunnedir. Evet. Lehümmi idgam misleyn maal gunne. Evet, inneşe hem idgam misleyn ve hem idgam maal gunnedir.
Evet. Nurik derken ra'nın esresi vardır. İnce okunur. Hüm f derken mimin üç halinden izhardır. Mim sakin mi ve b'nin dışındaki bir harfe f'ye uğramıştır. La metti tabidir. Sari ri metti tabidir. Esresi vardır ra'nın, ince okunur. Evet, lehüm ve derken mimin üç halinden izhardır. La metti tabidir. Hüm yü mimin üç halinden izhardır. Yün ga ihfadır. Nunu sakin ihfa harflerinden kafa uğramıştır. Zün mette arızdır. Z'yi çeken harf metten vav olup sebebi metten nunun sükunu arız olmuştur. Yani yungazün diye durduğumuzda sakindir. Yungazüne diye geçtiğimizde harekelidir. Dolayısıyla sükun arızdır. Harf metten sonra sükun arız olarak gelmiş. Mette arızdır. Sonu fethalı olduğu için dört vecih caizdir. Tul, tevessüt, kasır. İlla idgam misleyn bila gunnedir. La metti tabidir. Ra meftuhtur, üstünlüdür, kalın okunur. Rahmetemmi idgam meal gunnedir. Tenvin idgam meal gunne harflerinden mime uğramıştır. Minna idgam misleyn meal gunnedir. Na metti tabidir. Ve mete ta metti tabidir. An i izhardır. Tenvin izhar harflerinden hemzeye uğramıştır. La metti tabidir. Lamı çeken harfi metten mukadder elif olup sebep metten bir şey yoktur. Bir elif miktarı met olunur. Heynin medde arızdır. Ahiri meksur olduğu için dört vecih caizdir. Tul, tevessüt, kasır, bir de raum. Ve iza za metti tabidir. Gıyle de gıy metti tabidir. Lehü mütte. Mütte idgam misleyn bila gunnedir. Gu metti tabidir. Ma metti tabidir. Beyne eydi di metti tabidir. Küm ve mimin üç halinden izhardır. Ve ma ma metti tabidir. Halfe küm le mimin üç halinden izhardır. Lealle idgam misleyn bila gunnedir. Küm tü mimin üç halinden izhardır. Anlattığımız gibi. Tür ra sakin makabli ötreli mezmum kalın okunur. Türhamün mette arızdır. Mün mette arızdır. Sonu üstünlü olduğu için üç vecih caizdir. Tul tevessüt kasır. Ve ma ma metti tabidir. Te ti ti metti tabidir. Himmi mimin üç halinden idgam misleyn meal gunnedir. Min a evet izhardır. Nunu sakin izhar harflerinden hemzeye uğramıştır. Nun açık okunur. A metti tabidir. Hemzeyi çeken harfi metten mukadder elif olup sebep metten bir şey yoktur. Bir elif miktarı met olunur. Ayetimmi idgam meal gunnedir.
Min a izhardır. Nun sakin izhar harflerinden hemzeye uğramıştır. A metti tabidir. Ya metti tabidir. Ayati Rabbi ra meftuhtur, üstünlüdür, kalın okunur. Rabbi idgam misleyn bila gunnedir. Him illa mimin üç halinden izhardır. İlla idgam misleyn bila gunnedir. La metti tabidir. Ka metti tabidir. Nü metti tabidir. An he izhardır. Nunu sakin izhar harfi olan h'ye uğramıştır. Açık okunur nunumuz. Ha metti tabidir. Mu'ri ra meksurdur, esrelidir, ince okunur. Mu'rizin mette arızdır. Ve iza za metti tabidir. Gîle de gî metti tabidir. Lehüm e mimin üç halinden izhardır. Mim sakin. Mim ve b'nin dışındaki bir harfe hemzeye uğramıştır. Açık okunur mimimiz. En fi ihfadır. Nun sakin ihfa harfi olan f'ye uğramıştır. Gu metti tabidir. Mimma idgam misleyn meal gunnedir. Yani gunneli bir idgam şeddeleme vardır. Ma metti tabidir. Ra meftuhtur. Kalın okunur. Razakakümullahu idgam şemsiyedir. Evet. Allahu idgam misleyn bila gunnedir. Gametti tabidir. Lellezine idgam şemsiye bila gunnedir. Zi metti tabidir. Keferu ru metti tabidir. Ra ötrelidir, kalın okunur. Lille idgam şemsiye bila gunnedir. Zi metti tabidir. Lillezine amenü ametti tabidir. Amenü e metti munfasıldır. Nunu çeken harf metten vav olup sebep metten hemze vardır. İkisi ayrı ayrı kelimelerde vaki olmuştur, bulunmuştur. Dolayısıyla metti munfasıldır. 4 elif miktarı met caizdir. En az 1 elif miktarı met vaciptir. Enüt imü mellev idgam bila gunnedir. Nun sakin idgam bila gunne yani ler harflerinden lama uğramıştır. Levye şâ'ü metti tabidir. Şa'yı çeken, şunu çeken harf metten elif olup sebep metten hemze vardır. Ve ikisi bir kelimede gelmiştir. 4 elif miktarı met vaciptir. En az 2 elif miktarı met gerekir. Evet, Allahu aynı şekilde idgam şemsiye ve idgam misleyn bilagunne. Ed'amehûhü metti tabidir. He'yi çeken harfi metten mukadder vav olup sebep metten bir şey yoktur. Veya devamında ne var? Hemze var. Metti munfasıl diyelim. Metti munfasıldır.
İkisi ayrı ayrı kelimelerde gelmiş. Hemze ile 4 elif miktarı met caizdir. İn e izhardır. Nunu sakin izhar harflerinden hemzeye uğramıştır. En tüm ihfadır. Tüm i mimini üç halinden izhardır. İlla idgam misleyn bila gunne ve la metti tabidir. Fi metti tabidir. Dala la metti tabidir. Limmü idgam meal gunnedir. Tenvin yemnü harflerinden mime uğramıştır. Mübin mette arızdır. Ve yegu gu metti tabidir. Lü metti tabidir. Ve yegulune meta meta metti tabidir. Ta daha doğrusu metti tabidir. T'yi çeken harfi metten mukadder gizli elif olup sebep metten bir şey yoktur. Bir elif miktarı met olunur. Ha metti tabidir. Zel izhar-ı kameriyedir. Lam tarif izhar-ı kameriye harflerinden vava uğramıştır. Elif lamın lamı okunur. Va'dü in kü ihfadır. Küntü ihfadır. Tüm sa mimin üç halinden izhardır. Sa metti tabidir. Sadigin gîn mette arızdır. Ma metti tabidir. Yenzu ihfadır. Nun sakin ihfa harflerinden z'ya uğramıştır. Ru metti tabidir. Ra'nın ötresi vardır. Kalın okunur. Yenzurune illa. İlla İdgam misleyn bila gunnedir. La metti tabidir. Sayhate va idgam meal gunnedir. Tenvin yemnu harflerinden vava uğramıştır. Va metti tabidir. Vahideten te ihfadır. Tenvin ihfa harflerinden t'ye uğramıştır. Te'huzühüm ve mimin üç halinden izhardır. Ve hüm ye mimin üç halinden izhardır. Yehissi mün mün mette arızdır. Fela la metti tabidir. Yestadi di metti tabidir. U metti tabidir. Yestadi'une tevsiyete ve la tevve idgam meal gunnedir. La metti munfasıldır. Lamı çeken harfi metten elif olup sebep metten hemze vardır ve ikisi ayrı ayrı kelimelerdedir. 4 elif miktarı met caizdir. İla e yine aynı şekilde metti munfasıldır. Ehlihim ye mimin üç halinden izhardır. Yer ra sakin makabil meftuh kalın okunur. Ciun un mette arızdır. Ve nüfiha fissu derken idgam-ı şemsiye bila gunnedir. Lam tarif idgam-ı şemsiye harflerinden sada uğramıştır. Elif lamın lamı okunmaz. Su metti tabidir. Ra meksurdur, esrilidir, ince okunur. Feiza za metti tabidir. Hümmi mimin üç halinden idgam şemsiye idgam misleyn meal gunnedir. Minel e izhar-ı gameriyedir. Lam tarif izhar-ı kameriye harflerinden hemzeye uğramıştır. Elif lamın lamı okunur. Minel şeklinde okuyoruz. Ec galgaledir. Kutbücedin harflerinden cim kelimenin ortasında sakin, cezimli olarak, hareketsiz olarak gelmiştir. Da metti tabidir.
Ecdasi ila la metti tabidir. Rabbihim ra meftuhtur. Kalın okunur. Rabbi idgam misleyn bila gunnedir. Him ye mimin üç halinden izhardır. Yensi ihfadır. Nun sakin ihfa harflerinden sine uğramıştır. Lün mette arızdır. Ga metti tabidir. Lü metti tabidir. Ya metti tabidir. Veylena na metti tabidir. Membe iklaptır. Nun sakin iklap harfi olan B'ye uğramıştır. Nun mime çevrilir. Kalbedilir. Be'asena na metti tabidir. Mimme idgam meal gunnedir. Gunneli bir idgamdır. Şeddeleme yapılır. Mer ra sakin ma kabli meftuh kalın okunur. Gadina ha sektedir. Nefesi değil sesi kesmek biliyoruz ki sekte. Evet. O şekilde okunur. Ha metti tabidir, za metti tabidir, ma metti tabidir ve aderra idgam şemsiye bila gunnedir. Lam tarif idgam şemsiye harflerinden ra'ya uğramıştır ve elif lamın lamı okunmaz. Ra meftuhtur, kalın okunur. Ma metti tabidir. Rahmanü ve sade galmü. İzhar-ı kameriyedir. Lam tarif izhar-ı kameriye harflerinden mime uğramıştır. Elif lamın lamı okunur. Mür ra sakin makabli mezmum kalın okunur. Selün lün mette arızdır. İn ke ihfadır. Nun sakin ihfa harflerinden kefe uğramıştır. Evet, nunu ne yaparız? Gizleyerek okuruz. İhfa yaparız. Yani gizleriz onu genizde. Kâmeti tabidir. Net illa idgam misleyn bila gunnedir. Lametti tabidir. Sayhate va idgam meal gunnedir. Va metti tabidir. Vahideten fe ihfadır. Tenvin ihfa harflerinden fe'ye uğramış. Feiza zametti tabidir. Hümce mimin üç halinden izhardır. Cemi mimeti tabidir. Ulle idgam bila gunnedir. Tenvin idgam bila gunne harflerinden lama uğramıştır. Ledeyna nametti tabidir. Muhtarun mette arızdır. Aynı zamanda ra mezmum olduğu için, ötreli olduğu için kalın okunur. Felye izhar-ı gameriyedir. Lam tarif izhar-ı kameriye harflerinden y'ye uğramıştır. Evet, lamı okunur. Elif lamın. Fel yevme la lametti tabidir. Tuzlemü nefsün şe ihfadır. Tenvin ihfa harflerinden şına uğramıştır. Şey evvela idgam meal gunnedir. Tenvin yemnu harflerinden vava uğramıştır. Gunneli bir şeddeleme yapılır. Lametti tabidir. Tüc galgaledir. Kutupçenin harflerinden cim kelimenin ortasında sakin olarak gelmiştir. Tüczevne illa idgam misleyin bila gunnedir. Lametti tabidir. Mametti tabidir. Küntü ihfadır. Nun sakin ihfa harfi olan t'ye uğramıştır. Tüm t mimin üç halinden izhardır. Mim sakin izhar, mim ve b'nin dışındaki bir harfe yani t'ye uğramıştır. Te'amelün metti arızdır.
Evet, bu şekilde arkadaşlar pratik olarak nasıl ifade etmemiz gerekiyor tecvid kaidelerini bunu bu şekilde ifade etmiş olduk. Sınavlarda, mülakatlarda nasıl ifade edebiliriz bunu görmüş olduk. Her zaman ifade ettiğimiz gibi bir uygulama dersi değil. Sadece hani teorik olarak nasıl ifade edebiliriz bunu görmüş olduk. İnşallah faydalı olmuştur. Diğer sayfada görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.